Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber izlenmelerinizi nasıl arttırabileceğinizle alakalı bir video çekiyoruz. Bu videoyu çekmemin asıl sebebi zaten bir siteyi size gösterip o siteyle alakalı ayrıntıları da vermek olacak. Sitemizin adı Keyword Tool sitesi. Bu Keyword Tool sitesi ne işe yarıyor? Hemen aslında biraz da bundan bahsetmem gerekiyor. Bu Keyword Tool sitesi arkadaşlar bizim anahtar kelimeler, yani YouTube'daki anahtar kelimeleri bulmamızı sağlıyor ve bu YouTube'un anahtar kelimelerini bulduğumuz zaman bizim videolarımızın diğer videolardan, herhangi başka birilerinin videolarından daha üst sıralara çıkmasına sebep olan bir sistem arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Keyword Tool yazıyoruz. Sayfamız yüklendikten sonra Keyword Tool yazıyoruz. Hemen zaten belli işte hangi site olduğunu. Site dikkat ederek yaparsanız iyi olur. Farklı sitelere girmenin bir anlamı yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu sistem bu şekilde zaten basit bir olay. Bunu açıklama kısmına yazıyoruz videomuzun. Videomuzun açıklama kısmına bunları kopyalayıp yapıştırdığımız zaman ister istemez videolarımız üst sıralara çıkıyor diyebilirim. Örnek olarak buraya biz mesela araba yazalım. Genelleyici kelimeler olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer çok ayrıntılı yazarsak daha az anahtar kelimeye sahip oluyoruz. Evet, şu an arabayla alakalı 176 tane bulduk. Benzersiz anahtar kelime. Zaten Türkçe'ye çeviriyor. Normalde İngilizce ancak Türkçe'ye çevrilebiliyor zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı var bu arada. Mesela kimisi bunların hepsini kopyalıyor. Kopyalama zaten çok basit. Mesela hepsini kopyalamak için şuradakine basıyorsunuz. Ve hepsi kopyalanıyor 176'sında. Kopyalaya basınca kopyalıyor. Mesela basalım biz. Kopyalandı diyor mesela şu an. Bunu kapatalım şimdi. Buradan tek tek de seçip kopyalayabiliyoruz. Atıyorum ben şunları seçtim. Bunları kopyaladım. 3 tane kopyalamış oldum. Bunları kendiniz seçebiliyorsunuz. Bunları YouTube kanalınıza açıklama kısmına videoların altına yapıştırdığınız zaman videolarınızı daha üst sıralarda çıktığını söyleyebilirim. O yüzden Keyword Tool sitesini kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sizin YouTube kanalınızın gelişmesine katkı sağlayacağını düşündüğümden bu videoyu çektim. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.